Bu gerçek olamaz. Ne yapacağım ben?
Zaten gerçek değil, rüyadasın, salak.
He doğru ya. Huh, her şey rüyaymış. Okula gideyim ama. Saat kaç ki daha çok erken. Neyse, aşkımı görmek not için erken not gideceğim.
Ee, Jeremy, artık kaslarımı çıplak şekilde görmeye hazır mısın?
Evet evet dostum, işte bu be. Oha, aşık oldum tamına koyayım.
İçinden. H P H çok iyi kokuyor. Kokusu buraya kadar geliyor ama bir sıkıntı var.
Dostum Totta biraz kandor kokuyorsun. Sen bir şey mi oldu?
Yok ya, sadece burnum kanadı üstüme döküldü odur.
Fark ettin mi Luke? Louis'nin not arkadaşı Bloom Not'ta ne zamandır kayıp.
Şey, evet ama Louis'nin dolabından feci kan kokusu geliyor. Gel gidelim, bakalım zaten Louis bugün gelmedi, henüz neredeyse kimse. Gelmedi zaten çok erken. Geldik.
İçinden. Hayır, hayır. Cüyüpseri yanlış dolaba koydum bakarlarsa. Eski çarım ne yapacağım ben? Boo! Aa! Ya.